Yeni oyun. Alt yazıları açmak istiyorsunuz. Bu ayarı ayarlarsınız istediğiniz zaman. Ya evet desene. Daha ilk seçenekten sıçtık sıvadık ya. Ne oldu lan? Walter White geldi.
My chances of scoring tonight are probably 10 times yours.
Bu çocuklar şey peşinde ya.
1452 Lame Avenue.
1453 demek istedin sanırım. Bana aşık o bak, izle gör abi. Partide sarhoş olacak, bana doğru gelecek, bana şapana bir koyacağım. Hayır lan, hayır lan. Ben süper kahramanım oğlum. Kesin süper kahramanım ben. Gece yatarken kardeşim acıkacak. Aaaa! Yapacağım. Hamburgerler falan yağacak. İzle gör. Yavaş git oğlum. Yapma yapma yapma. Gelirler, yapma.
It's not quite full. We are the wolves.
Yapmayın fazla. Oğlum yapmayın. Yazık la. Senin adını Ramo koymak istedim ama mantar koydu. Mantar. Telifli müzikler kapalı ya. Sen patlat abi şöyle bir yol şarkısı.
Doldum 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 doldum.
I know what happened with you guys in Seattle.
Biliyor la, biliyor la, biliyor la.
Do you want to talk about it? I'm a good listener.
Yazacak hayat hikayemizi. Cennet Mahallesi'ndeki Beter Ali gibi yapacak bu.
It's
Bizim hayat hikayemizi alıp alıp yazacak. Oyun bitti mi la? Böyle oyun mu biter oğlum? <laughs> Vay koçum vay. Vay koçum vay. Oğlum şöyle bir gücüm olsa var ya. Banka soyalım.
Wow.
Oğlum bankaya gitse. Çıkışta şöyle bir 10.000 dolar alsalar yeter bunlara ya. Sürekli çalalım diyorsun. Ya kardeşim çalmayıp ne yapacağız? Tüm şehir bizi arıyor. Biz suçsuz çocuklarız. Ya Mert burada fırın mı var? Oğlum şehre gidecek. Ekmek fırından.
I'm okay.
İyi değilsin lan. Aa, havlayıp duruyorsun. Şey öksürüp duruyorsun.
Just a cough.
Allah Allah. Adama bak lan. Helal olsun. Elimizi mizi yüzümüzü mi?
Dostları bu hafta.
Claire has a lot of strong beliefs.
Ha.
Wouldn't understand.
Anneanneden saklamasının sebebi de anneannenin yoğun dindar olması. Anladın mı? Üç harfleri basmış bu çocuğu. Üç harfleri bunu pedere medere götürmek lazım falan diyecek muhtemelen. Club, club falan diyor. Ne club lan o? Ha?
Stay out of trouble, kids.
Goodbye.
Ya ne stay out of trouble amanam. Trouble is me. I am the danger. Hayırdır oğlum? Allah Allah. Şimdi iki şöyle büyü müyü attıracak bana ya.
We go to Puerto Lobos.
Ne Puerto Lobos motor media sevetzik yesasa.
That's where we belong. No one will tell us what to do.
Mierda bizim bre. Gitsene ananın yanında ya. Anamız da büyücü bizim belli işte ya.
I didn't do anything.
Ben bir şey yapmadım bu arada baba.
Let's talk. This is so stupid.
Baba ben bir şey yapmadım, bu velet şımarıyor ya. Sanki süper kahraman. Baba. Annemi bulmanın bir yöntemini biliyorum.
But I'm proud of you.
Türkiye'de bir şahıs var. Lakabı Big Boss. Uluslararası çalışıyor. Paris, Almanya her yerde var. Amerika'ya da ulaşır.
I said stop, Daniel.
Don't run me!
Amına koydum, özel gücüm yok diye beni ezebileceğini mi sandın?
It's fine.
Şapana bir koyarım sana elimin tersiyle. Benim de özel gücüm vardır belki ya. Benimki belki daha farklı bir şeydir hani, anladın mı? Bana onu yaptığı zaman tutup lan sen abine ne yapıyorsun lan?
You're not listening to anything I say.
Evet dinlemiyorum yavrum, bir dur ya. Allah Allah.
Are you?
Kafam dağınık.
Jeez.
Yes.
I'm not a kid anymore.
Şımarık ya. Ben artık çocuk değilim. Eşşoğlu eşek, şapala bir koyacağım arkandan. Bana bakıyor bak şarkıyı söylerken evlemek. Bu da mal, ağzı açık be. Ses tonunu beğendim de. Bu harikaydı değil mi amına koyayım?
I love your voice.
Meow.
Tövbe tövbe.
Thanks, everyone.
Tövbe estağfurullah.
I take
Seçenek ver.
Think I like it? It's mine.
Seçenek ver lan. Gel.
Okay, who did that?
Ben yaptım amına kodumun çocuğu, gel.
Who did that?
Ben yaptım lan. Gel amına koyayım.
My fault.
Dövüş özelliği verin.
Look!
Amına kodumun.
fucking cool memories in each other's mind.
<sighs> Yeah.
Öpüşün lan bari.
But the best way to remember somebody is a tattoo.
Ha? Tüh senin amına koyayım.
Ready?
Wait,
<clears throat> Don't move, sweetie.
Abartma oğlum, bu bebe ne tırsak bir bebe ya.
I'm done.
Tüh, Allah belanı vermesin.
It looks good.
Bok gibi çizmiş amına koyayım.
Hey, you know what? I think I'll have a swim in the lake now. Come with me. Are you wait?
Daldaşak soyundu la.
It's freezing.
Bu salak suya da girmez bu gerizekalı. Davar at yarra. Geliyorum.
You are so...
Şimdi bak ha. O ona su atacak, onu yapacak falan. Birden ondan sonra onu boğmaya çalışırken çıkaracak kafasını.
That's sweet. I'm flattered. <laughs> Or do you bust out this line?
Oğlum aranıza ya beden eğitimi sırasına mı giriyorsun? Ayrı ayrı uzak uzağa duruyorsun. Ya bir yaklaşın, bir sohbet muhabbet edin ya. Aha bak. Aha. Three. Three.
You want me to come inside?
Chat'teki sapıklar bir susar mısınız? Eğer uçkurunuza düşerseniz kardeşiniz elinizden gidecek. Abla çorapları çıkarıyor muyuz?
You're kind of a slow present.
<laughs>
Okay, we need some fresh air. Let's get dressed. Until we fuck again.
Tekrar sikişine kadar. <laughs> Öyle bir şey söyle. Çadırda oturuyorsun. Gel bir hava alalım da tekrar sikişine kadar neyim bir hava alak.
What I want?
Sakın. Özel gücüm yok mu benim ya? Aynı anadan babadanız ya. Tutayım bırak lan onu amına koyduğumun veledi. Umarım yakında eve dönüş yolunu bulursunuz. Umarım yeni bir ay ışığı altında tekrar çıplak yüzebiliriz.
Allah Allah! Biri de amin yazıyor. <laughs> O çapraz sorgu taktiklerini de yemeyeceğim. Yok herkesin ifadesi farklı diye.
We might have some leads.
Şimdi abla sigarayı yaktım.
Fuck.
Çadırdan dışarı çıktım.
The robbery.
Bak birkaç bira içtim. Daniel uyuyor. Kes. Kes. Aşkım, karıcığım, bebeğim sen misin? Niye lan?
Step out or I'll call the cops.
Tamam abi çıkalım ya.
You don't want that, boy.
Arama abi, arama arama.
Arama arama arama.
I had no idea this was your property.
Nereden bileyim ben senin arazin olduğunu dayı?
There's a fucking sign. Didn't you see it?
Sikerim senin belanı yavşak. Kırarım çeneni, götün kalkmasın baban yanında diye. Söyleyelim de siktirsin gitsin ya.
Cielo y en el mar.
Daha dün annemizin.
Go on.
Şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk deyip.
Now pick up all your shit and get the fuck out.
Oo, yapsam falan bir şey olmuyor mu ya?
Don't ever come back. Understand?
Bir zarar veremiyor muyum ben bu adama ya? Aklıma kötü kötü şeyler geliyor ya. Öyle şeyler yoktur herhalde bu oyunda. Aa kızı var lan herhalde. Dur lan, düzgün adam lan herhalde. Bir tane sapık bir tane dayı vardı ya, onun videosu çıktı, gördünüz mü onu? Ne olur beni götümden siker misin? E? Oğlum adam bir elini öp lan dayı, Allah senden razı olsun de. Tam bir ucubeyiz ya arkadaşlar. Bu bebe ucube. Kız diyor ki seni öpeyim mi diyor. Kızdan hoşlanıyor. Yok hayır. Öpemem seni, öpemem seni. Kız diyor çadıra gel.
And God bless all of you.
Evet, selamun aleyküm arkadaşlar.
Amen.
Almanya'dan buraya çıkıp gelin lütfen.
We still need to go to Puerto Lobos.
Tamam söyleme söyleme, kadın duymasın.
But we don't need to. Look.
One step at a time, Daniel. Give Sean a chance.
Şşş. Bak şeytan gibi geldi, gördün mü uzaktan? One step ahead falan, anladın mı? Uzaktan izledi izledi, baktı ben başka bir şey söylüyorum. Şöyle yaklaştı.
I knew he would take care of you the way you deserve.
Except he's dead. We've got no one left.
Hadi ben gidiyorum, Allah'a emanet. Bir daha da çıkma karşımıza. Bir cevap verir sanıyordum. Bayağı beni köpek gibi attı köşeye amına koyayım.
Big day tomorrow, so we should get some rest.
Bir hapşursa ona laf sokacağım da hapşurmuyor. Hak ettiğin gibi yaşa diyeceğim. Oturacağım ondan sonra.
Whatever, if I need...
Sean!
Oğlum abine vuruyorlar lan. Abine vuruyorlar.
I was...
Oğlum bir şöyle pat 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 bir girişsene şu adama ya. Yol kenarına atın Daniel yürüsün piç harbiden. Ah lan aslanım benim, ne kadar gerizekalı olsan da IQ'suz aptal salak olsan da seni seviyorum. Çünkü sen benim kardeşimsin.
Yapın esprinizi yapın, güleceğim, hadi hadi. Geldi geldi, espri geldi. Ah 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 ah.
Parks, cafes, shopping, but this
Parks, cafe.
Now I have nothing but everything.
Yerim seni. Ha, dilek şeyi ya.
Whoa, awesome!
Dilek tutun, dilek tutun.
Cool.
Rapunzel'in ışıkları, Rapunzel ışığı abi.
I can't even speak Spanish.
Öğreneceğiz, öğreneceğiz, öğreneceğiz.
How can I make anything if I can't talk?
10 yaşındasın ya. 10 yaşı en kolay ya dili öğrenme. Hola, enano, muchacho, gracias, mierda. Hola. Orada içeceğimizi alacağız, portakal suyumuzu.
Can't wait to go shopping. I'm dying to get some Choco Crisp.
Oo şöyle.
It'll be
That's quite a crime spree.
Ne?
It's hard to believe what kids can do nowadays.
Ben öyle bir şey yapmadım abi.
Sana ben yalan söylemem.
Hadi lan! Hadi lan! Kaçır bizi.
But I have to go. What? What are you talking about? Turn back for me. Daniel!
Ne yaptın?